Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Umarım bugün hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle şahane, çok kolay, hızlıca ilerleyen güzel bir model yapacağız. Modelim için şöyle lila rengi bir ip seçtim. Orta kalınlıkta bir ipim var. Şişlerim modelimin ipine göre üç buçuk numara. Hemen şöyle ilmeklerimi şişime hazırlayacağım. Modelimin ilmek kat sayısı iki ve ikinin katları. Şöyle e, modelimi anlatabileceğim kadar ilmeklerimi hazırlıyorum. Bu arada hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız, çevrenizde paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Sosyal medyalarınızda yine paylaşabilirsiniz. Bunlar benim için çok güzel destekler oluyor. Ayrıca destekleriniz için de çok teşekkür ederim. Şimdi hemen ben hazırlığımı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi anlatabileceğim kadar birkaç sıra haroşa ördüm lastik niyetine. Şimdi hemen birinci sıra ön yüzden başlıyorum. Herkese kolay gelsin. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümde iki tane ilmeğim var. Onları düz örüyorum. Bir, iki. Diğer iki ilmeğim var. Burada iki ilmeğime birlikte batıp bir düz ilmek çıkarıyorum, bırakmıyorum. Öndeki ilmeğimi, yani şu soldaki ilmeğimi tuttum. Birinci ilmeğime tekrar batıp bir ilmek daha alıyorum. Tekrar önümde iki tane ilmeğim var. Onları düz örüyorum. Bir, iki. Diğer iki ilmeğime şöyle ikisine birlikte batıp bir düz ilmek alıp bırakmıyorum. Biraz uzatıyorum. Sonra öndeki ilmeğime tekrar batıp bir ilmek daha alıyorum. İki ilmekten yine iki ilmek çıkardım. İki tane düz örüyorum. İki ilmeğime birlikte batıp bir düz ilmek alıyorum, bırakmıyorum. Öndeki ilmeğimi ayırıp ona tekrar batıp bir düz ilmek daha alıyorum. İki tane düz örüyorum. İki tane ilmeğime birlikte batıyorum. Bir düz ilmek alıyorum, bırakmıyorum. Öndeki ilmeğimi ayırıp ona tekrar batıp bir düz ilmek daha alıyorum ve bırakıyorum ilmeklerimi. İki tane düz örüyorum ve kenar ilmeğimi düz aldım. Modelimi birinci sıra ön yüzde bu şekilde tamamladım. İkinci sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada iki tane düz ilmeğim, iki tane de bu modeli yaptığım ilmeğim var. Şu iki tane ilmeğimi ters ördüm.
Önümde ikili ilmeğim var. Bir ilmek şişimin başına arttırdım, doladım şöyle. İpi kendimden tarafa alıp bu ikisine birlikte batıp bir tane ters ilmek çıkardım. Yani iki tane ilmek yaptım. Tekrar ipim kendimden tarafta iki tane ters örüyorum. Önümde bu ikili ilmeğim var. İpim kendimden tarafta bir ilmek şişimin başına doladım. Yani arttırdım. İpi kendimden tarafa alıp ikisine birlikte batıp bir ters ilmek çıkardım. İki tane ters ilmek örüyorum. İpim kendimden tarafta bir ilmek arttırdım. İki ilmeğimi birlikte tersten batıp bir ters ilmek çıkardım. Acemi arkadaşlarım böyle ikili ilmekte bir, ikili ilmekte bir siz durdurup öyle yapın. Daha doğru yaparsınız. İp yine kendimden tarafta iki tane ters örüyorum. İpi kendimden tarafta yine bir tane ilmek arttırıyorum. İki ilmeğimi birlikte tersten batıp bir ters ilmek çıkarıyorum. İpim kendimden tarafta yine iki tane ters ördüm. Kenar ilmeğimi ters aldım. Modelimin ön yüzüne geçtim. Üçüncü sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada ikili düz ilmeğim var. Bu iki ilmeğimi birlikte batıp bir düz ilmek aldım. İki ilmeğimi ayırıp öndekini tekrar batırıp bir düz ilmek daha aldım. Önümdeki bir tane ve bir artırılmış ilmek var. Onları iki tane düz örüyorum. Tekrar önümdeki iki düz ilmeğe birlikte batıyorum. Bir düz ilmek alıp bırakmadım. Şu soldaki ilmeğimi tutuyorum. Öndeki ilmeğime tekrar batıp bir düz ilmek daha alıyorum. Tekrar iki tane düz örüyorum. Şu anda modeli çapraz dördüncü yani dört sıradan olacak. Bu üçüncü ve ön yüzdeyim. Önümde iki ilmeğim var. İkisine birlikte batıp bir ilmek aldım, bırakmadım. Soldaki ilmeğimi şöyle tutuyorum. Öndeki ilmeğime tekrar batıp bir düz ilmek daha aldım. İki tane düz örüyorum. Önümde iki düz ilmeğim var. İkisine birlikte battım. Bir düz ilmek aldım, bırakmadım. Soldaki ilmeğimi tuttum. Öndeki ilmeğe batıp bir ilmek daha aldım. İki tane düz örüyorum. Son iki ilmeğimi birlikte batıp bir düz ilmek aldım, bırakmıyorum. Öndeki ilmeğime tekrar batıp bir düz ilmek daha aldım. Kenar ilmeğimi düz ördüm. Modeli üçüncü sıra ön yüzde tamamladım. Dördüncü sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümde ikili ilmeğim var. Burada bir ilmek arttırdım. İpim kendimden tarafta. Bu ikili ilmeğe birlikte batıp bir ters ilmek aldım.
Burada iki tane ilmeğim var. Onları ters olarak iki tane ördüm. İpim kendimden tarafta, yine ikili ilmeğime geldim. Bir ilmek arttırıyorum. İkisine birden tersten batıp bir ters ilmek çıkarıyorum. İki ilmek ters örüyorum. Bir ilmek arttırıyorum. İkili ilmeğime batıp bir tane ters ilmek çıkarıyorum. İki tane ters örüyorum. İpim kendimden tarafta, yine bir arttırıyorum ve iki ilmeğime birlikte tersten batıp bir ters ilmek çıkarıyorum. İki tane ters örüyorum. Bir ilmek arttırıyorum. İp kendimden tarafta, ikili ilmeğimi birlikte batıp bir ters ilmek çıkarıyorum ve kenar ilmeğimi de ters aldım. Şimdi modeli bir kez kurmuş oldum. dört sırada bu şekilde kuruldu. Bir kere daha kuracağım arkadaşlar, çünkü ilerledikçe kendini gösteriyor. İlk ilmeğimi örmeden aldığım ikinci modelin birinci sırasındayım. İki tane ilmeğimi düz örüyorum. Önümde ikili ilmeğim var. İkisine birlikte batıp bir düz ilmek aldım, bırakmadım. Soldaki ilmeğimi tutuyorum. Öndeki ilmeğe batıp bir düz ilmek daha aldım. İki tane düz ilmek örüyorum. Önümdeki iki tane ilmeğe şöyle birlikte batıp bir ilmek aldım. Soldaki ilmeği tutup öndeki ilmekten batıp bir ilmek daha aldım düz. İki tane düz örüyorum. Önümdeki iki ilmeğe birlikte batıyorum. Bir düz ilmek aldım, bırakmadım. Sol ilmeğimi tuttum. Öndeki ilmeğe batıp bir düz ilmek daha aldım. İki tane düz örüyorum. Önümdeki iki ilmeğe birlikte battım. Bir düz ilmek aldım. Soldaki ilmeği tutup öndekine batıp bir düz ilmek daha aldım. Son iki ilmeğimi düz ördüm ve kenar ilmeğimi düz aldım. İkinci modelin birinci sıra ön yüzünü tamamladım. İkinci modelin ikinci sıra arka yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Önümde iki tane ters ilmek var. Onları iki tane ters örüyorum ayrı ayrı. İkili ilmeğim var. Bir ilmek arttırdım. İkili ilmeğe tersten batıp bir ters ilmek aldım. İki tane ters örüyorum. Bir ilmek arttırdım. İkili ilmeğime birlikte batıp bir ters ilmek çıkardım. İki tane ters örüyorum. Bir ilmek arttırdım. İkili ilmeğime birlikte batıp bir ters örüyorum. İki tane ters örüyorum. Bir ilmek arttırıyorum. İki ilmeğe birlikte batıp bir ters örüyorum. İki tane ters örüyorum. Kenar ilmeğimi ters aldım. İkinci modelin ikinci sıra arka yüzünü bitirdim. İkinci modelin üçüncü sıra ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümde şöyle iki tane düz ilmeğim var. Onların ikisine birlikte batıp bir düz ilmek aldım, bırakmadım. Sol ilmeğimi tutup öndeki ilmeğe batıp bir düz ilmek daha aldım. Önümdeki bu iki ilmeği düz örüyorum. Bir, iki.
Önümdeki iki düz ilmeğe batıyorum birlikte. Bir düz ilmek aldım, bırakmadım. Öndeki ilmeği tekrar batıp bir düz ilmek daha aldım. İki tane düz örüyorum. Önümdeki iki ilmeğe batıyorum. Bir düz ilmek aldım. Öndeki ilmeği tekrar batıp bir düz ilmek daha aldım. İki tane düz örüyorum. İki ilmeği birlikte battım, bir düz ilmek aldım. Öndeki ilmeğe tekrar batıp bir düz ilmek daha aldım. İki tane düz örüyorum. İki tane ilmeği birlikte battım. Bir düz ilmek aldım. Soldaki ilmeği tuttum. Öndeki ilmeğe batıp bir düz ilmek daha aldım. Kenar ilmeğimi düz ördüm. İkinci modelin üçüncü sıra ön yüzünü tamamladım. İkinci modelin dördüncü sırasındayım. Kenar ilmeği örmeden aldım. Önümde ikili ilmek var. Şöyle bir ilmek arttırdım. İki ilmeği birlikte tersten batıp bir ters ilmek çıkardım. İki tane ters ördüm. Tekrar ikili ilmeğime geldim. Bir ilmek arttırdım. İki ilmeğe birlikte batıp bir ters ilmek çıkardım. İki tane ters örüyorum. Bir ilmek arttırıyorum. İki ilmeğe birlikte batıp bir ters ilmek çıkardım. Sıra sonuna kadar bu ilmeklerimi bu şekilde ördüm. Modeli böylece iki kez kurmuş oldum. Dört sırada bir çaprazlama ilerleyen çok güzel böyle bol ajurlu bir model arkadaşlar. Şimdi daha büyük bir parçada da ördüm, onu da göstereceğim. Anlamadığınız yerler olursa videoyu tekrar geriye alarak izleyebilirsiniz. Şimdi şunu göstereyim önce. Şöyle güzel, ajurlu, çaprazlı, çok tatlı duran bir model oldu. Modeli istediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Hepsini kaldırır bu model. Şöyle yeleklerde, hırkalarda, bluzlarda, şallarda, yani her şeyde kullanabilirsiniz. Yazın bere bile örebilirsiniz. Yani şapka falan örüyorlar. Çok güzel oluyor. Öyle de örebilirsiniz. Bebek yeleklerinde kullanabilirsiniz. Çok yakışır. Çok tatlı olur arkadaşlar. Erkek bebekleri de kullanabilirsiniz. Arkadan da böyle görünüyor. Çok şık bir model. Ben çok beğenerek ördüğüm modellerden bir tanesi oldu. Ee, bir de böyle bol ajurlu olması çok güzel oldu arkadaşlar. Benimle birlikte ördüyseniz eğer lütfen yorumlar kısmına yorumlarınızı yazın, beğenilerinizi yapın ee, ve çevrenizde paylaşın arkadaşlar videomu. Benim için çok güzel bir destek olur. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ederim. Herkese kolay gelsin.